Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ee, benim benim bir sorum olacaktı.
Merhabalar. Dinliyoruz.
Buyurun.
Ee, e, yayın özür dilerim. Hem heyecanlıyım hem de biraz kötüyüm.
Olsun. Olsun canım benim.
Tamam neden kötüsün? Dur sakin ol.
Şimdi Hocam e, ben bir ayrılık yaşadım.
Sakin. Heh.
Benim için çok zor oldu. Çocuk gerçekleri öğrenince ben ayrıldık işte. Ee, daha sonra e, ben internetten biriyle görüşmeye başladım.
Yaş galiba 18.
Sonra tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kötü bir şeymiş. Öğrendim bunu.
Kaç yaşındasın canım?
İşte ben 21 yaşındayım. 22'me girdim.
Tamam. Bize biraz o internetten tanışma hikayeni anlatır mısın? Nasıl tanıştın? Ne oldu? Süreç nasıl gelişti?
Ya ben de anlamadım. Ya dediğim gibi çok güzel bir ilişkiden çıktım. Çok seviyordum çocuğu. Benim hatalarım yüzünden biz ayrılınca ben çok kötü oldum.
Dur bir dakika dur onu da ilişkine geçme. Hangi platformda tanıştın internette? Nasıl tanıştın?
Instagram.
Instagram'dan tanıştın. Sen mi ona yazdın o mu sana yazdı?
Evet. O yazdı.
Ne dedi?
Ee, bizim ortak arkadaşlarımız varmış.
Hı.
Öyle dedi. Aslında pek de yoktu. Ben de çok dikkat etmedim. Canım da sıkkın olunca gece mesaj atınca ben de konuşayım istedim.
Tamam.
Tamam.
Konuşmaya başladık biz.
Sonra peki buluştunuz mu onunla?
Güzel falan konuşuyorduk.
Karşı karşıya geldiniz mi? Buluştunuz mu? Bir ilişki başladı mı?
Şimdi ben anlatıyorum.
Hı.
Ee, Biz konuşmaya falan başladık böyle. İyiydi. Bayağı da güzel konuşuyordu falan filan. Neyse sonra biz birkaç kez buluştuk.
Tamam.
Ee, sonra biz birkaç kez buluştuk falan her şey çok güzeldi. Sonra bu, bu bir gün bana dedi ki gel dedi.
Ağlıyor mu?
Sonra dedi ki bana gel dedi Hakkari'ye gidelim dedi. Dedim bizim orada ne işimiz var ki dedi. Dedi ki benimle geleceksin dedi. Ben de gelmeyeceğim dedi. Sonra bu da beni zorla götürmeye kalktı. Sonra bana tehdit mesajları falan filan atmaya kalktı.
Tehdit mi?
Sonra ben şu an çok korkuyorum.
Ağlıyor.
Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Hayatım peki senin ailen yok mu?
Var.
Tamam. Peki bu duruma bu durumu e, ailene anlattın mı?
Anlatamadım.
Olmaz.
Korkuyorsun.
Aynen öyle.
Peki.
Ne kadar zamandır sürüyor bu durum?
Bir buçuk haftadır.
Bir buçuk haftadır sürüyor. Tamam. Şu anda senin bir şey söyleyebilir miyim? Araya gireceğim.
Tabii tabii.
Şimdi olay ciddi bir şeye geldi. Buradan adli bir olaya geldi. Başından öyle algılamadım ama. Şimdi beni duyuyor musun şu anda?
Ben duyuyorum sizi.
Tamam. Hangi şehirde olduğun önemli değil ama çok hızlı bir şekilde bir şikayette bulunuyorsun. Polise gidiyorsun hızlı bir şekilde.
Ben çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun hayatım?
Korkacak bir şey yok.
Neden korktuğunu söyle.
Bilmiyorum bu adamın bana zarar vermesinden korkuyorum.
Hmm.
Ee, peki bu iş sana şiddet uyguladı mı?
Hayır beni götür arabaya bindirmeye çalıştığında
Ha.
Hı.
o onun araba beni arabaya bindirmeye çalıştığında bayağı canımı yaktı kolunu, kolundan falan zorla çekti ama ben çığlık atınca çevredekiler de yardım etti.
Darp var burada.
Tamam.
Kurtarmışlar onlar.
Şimdi sevgili Adil'in de söylediği gibi önce yapman gereken şey bak sonuçlar ne olursa olsun ailenle bu durumu paylaşman olacak tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Ama ben onlarla paylaş...
Sana ailenden yakın hayatım hiç kimse olamaz. Dediği gibi en yakın karakola gidip mutlaka şikayetçi olman lazım.
Bir kardeşiniz var mı? Abiniz var mı? Veya kardeş?
Var var.
Tamam. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Senin başına gelen olay, beni duyuyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Senin başına gelen olay birçok insanın başına gelebilir. Dolayısıyla kendini çaresiz hissetme. Burada devlet sana tamamen sahip çıkacak. Bu konuda şüphen olmasın. Yaşı çok genç arkadaşımızın. Ben ilk başta yaşı zaten 17-18 gibi algıladım. Çok genç yaştasın. Kötü bir olay yaşamışsın. Ama bak bize de ulaşabiliyorsun. Biz de buradayız. Orada devlet var. Her türlü sana yardımcı olacaklardır. Ama şikayette bulunmak zorundasın. Çünkü eğer bunu yapmazsan yarın başına daha ciddi bir olay geldiğinde niye şikayette bulunmadın derler. Anlatabiliyor muyum? Bir an önce kendini korumaya al. Bak bir an önce. Bir
Peki şikayet etmekte acaba sen niye çekingen davranıyorsun?
abisini de alsın yanına gitsinler.
Korkuyorum.
Ama bir dakika.
Korkmayacaksın hayır.
Şikayet ettiğimi öğrenirse benim canımı daha çok yakar diye korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Senin canını daha çok yakabileceğinden kaynaklı korkun var öyle mi?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Evet ben çok korkuyorum ve annemle babam bunu öğrenince bana daha çok kızarlar.
Hayır hayır hayır.
Daha kötü davranırlar. Benim babam beni okuldan almaya bile kalkabilir.
Ailem yanlış anlar diye düşünüyorum. Bu kişi senin okulundan birisi mi?
Hayır hayır.
Değil.
Sen, bir dakika senden yaşça büyük birisi mi?
Evet.
İnternetten bulmuş bunu.
Tamam ama yaşça da büyük birkaç yaş büyük galiba değil mi? İnternetten bulduğum birisi. Tamam.
Evet 4 yaş büyük olması lazım 26 yaşında.
Tamam kardeşini alıyorsun. Abin veya kardeşin kim varsa anlatıyorsun durumu. Yaşadığın tehlikeyi de anlatıyorsun. Ve çok hızlı bir şekilde bak çok hızlı bir şekilde polise gidiyorsun ve bu konuyu anlatıyorsunuz. Şikayette bulunman lazım. Çünkü onlar seni korurlar. Zaten bak sana bir şey söyleyeceğim. Bu çok önemli bir konu. Bunu yaşayan insanlar var. Evli olan insanlar da var. Kocasından fiziksel şiddet görüp şikayette bulunmayan. Şu korku var. Bana da çok gelir bireysel çalışmalarda. Ama daha kötüsü olursa ne zaman daha kötüsü olur biliyor musunuz? Şikayette bulunmadığınız zaman, ses çıkartmadığınız zaman.
Ne zaman?
Bakın ben size söyleyeyim. Onlar gidip bir karakolda sorgulandıkları zaman işin ciddiyetini anlarlar. Bakın bunu söylüyorum açıkça. Hızlı bir şekilde senin yaşın küçük ben seni anlıyorum. Çok iyi anlıyorum senin yaşadığın korkuyu da anlıyorum.
Ama yapman gerekeni bak biz sana söylüyoruz burada. Zaten yetkililer de izliyor programları yani.
Tabii mutlaka.
O konuda şu an herkes teyakkuzdadır.
Ya da şöyle yap annem babanın tepkisinden korkuyorsan annenin babanın da annene babanın da sözü geçecek mutlaka başka bir aile büyüğü vardır.
Heh, bravo. Bravo.
Git ona ona ya neticede her genç hata yapabilir.
Evet. Tabii.
Bırak genci hepimiz hata yapabiliriz. Koskoca insanlar bu hatalara düşüyorlar.
Evet.
Üstelik senin yaptığın öyle çok büyük bir ayıp yok ki ortada. Tamam biriyle tanışmışsın, iki yazışmışsın ama sana zarar vereceği düşüncen varsa bir aile büyüğünü al yanına ama mutlaka güzel kardeşim adaletten öteye bir şey yapma.
Hayır hayır tabii canım ne var bunda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tabii. Kesinlikle. Bak o insan tehlikeli bir insan. Çünkü eğer ben bazı yerlerde sesi duyamadım ama eğer duyduğum kadarıyla arabaya zorla bindirmeye çalışıyor.
Tabii canım tabii.
Çok tehlikeli. Aslında Allah korumuş yani. Bak çok büyük bir tehlikeden Allah seni korumuş. Fakat şimdi sessiz kalmayacaksın. Bizimle paylaştığın gibi asıl yetkililerle paylaşman lazım asıl olarak.
Şu an hala bana tehdit mesajları atıyor WhatsApp'ta.
Ta- Onların hepsi çok büyük suç. O yazılı tehdit mesajlarını sakın silme. Bak sakın silme onları. Büyük suç onlar. Yazılı tehdit mesajı zaten savcılık gerekeni yapar.
Ya, ya ben çok korkuyorum. Hala yazıyor ve hiç susmuyor. Dün geceden beri hiçbir şekilde susmuyor. Ben ge- kaç gecedir uyuyamıyorum bunun yüzünden.
Tamam. Çocuğun psikolojisi bozulmuş.
Kötü kötü rüyalar görmeye başladım ben artık.
Kızın psikolojisi bozulmuş.
Tamam biz sana yardımcı olalım o zaman. Olur mu?
Evet, bizi biz burada yardımcı olmamız lazım.
Biz senin yanında olalım. Biz sana yardımcı olabilir olalım.
Aynen, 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 aynen.
Dünyanın sonu değil ya. Ama burası da yani
Ben, ben artık rahat rahat uyumak istiyorum. Kafamı yastığıma koyduğumda uyumak istiyorum.
Psikolojisi bozulmuş.
Uyuyabilmek istiyorum.
yaptığın şey ne kadar büyük bir hata olduğunu anladın değil mi?
Evet.
İnternetten hiç tanıma.
Maalesef. Çok geç kaldım ama.
Hayır hayır hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç değil. Sen lütfen şimdi telefonu kapat. Lütfen sakin ol. Uzmanlarımız seni mutlaka program sonrasında sevgili Adil de bu konuda yardımcı olur.
Tabii. Tabii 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 müdahale edeceğiz.
Ee, arayacaklar ve mutlaka ve mutlaka adalete sığınarak bu işe çözüm bulman gerekir.
Tabii. Aynen.
Bir daha da bu işe eminim zaten öyle bir korkmuşsun ki tövbe edersin.
Aynen öyle. Tabii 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 tabii.
Buradan bütün genç kızlara da örnek olsun.
Evet.
Bak görüyorsun bir tane sapığın kendini bilmezin tekine denk geliyorsun.
Maalesef, maalesef.
İşte gece uykuların kaçıyor, sinir sistemin bozuluyor ki Allah göstermesin daha kötü şeylerle sonuçlanabilirdi.
Maalesef. Allah korusun. Canım benim ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten şimdi polisle asayiş şubeyle hemen iletişime geçilir. Onu merak etme. Ben bireysel çalışmalarda çok karşılaşıyorum bu tip durumlarda. Korkunuz olmasın yani. Ama kendini suçlama. Bak çok genç birisin kendini suçlama. Ben niye bunu yaptım diye. Şu an öncelik senin güvenliğin. Senin güvenliğini sağlayacağız.
Peki arkadaşlarımız telefon numaranı aldılar. Biz yayından sonra eee, seni arayacağız inşallah.
Evet.